Sınıftaydım. Felsefe öğretmenimiz sınıfa girdiğinde hiç beklemediğimiz bir soruyla derse başladı. "Arkadaşlar, bana pisliğin tarifini yapar mısınız?" Hepimiz sırayla cevap verdik. Kimi kirli olan şeydir dedi, kimi mikrop taşıyan şey. Ama hocamız hiçbir cevabı yeterli bulmadı. En sonunda hep bir ağızdan "O zaman siz söyleyin hocam" dedik. Öğretmenimiz ayağa kalktı, sınıfa baktı ve şöyle dedi: "Pislik, bulunmaması gereken yerde bulunan şey ya da kişidir." Şaşkınlıkla birbirimize baktık. "Nasıl yani hocam?" diye sorduk. "Çok basit" dedi. "Mesela annenizin saçını öper, koklarsınız. Size göre o saç sevgi ve şefkat kokar. Ama aynı saç telini yemek tabağınızda görseniz ne hissedersiniz? İğrenirsiniz. Çünkü o saç artık olmaması gereken bir yerdedir ve sizin için bir pisliğe dönüşür. Ya da düşünün, tabağınızdaki yemeğin yağına ekmek banarak keyifle yersiniz. Ama o yağdan bir damla elbisenize damlasa ne yaparsınız? Hemen silersiniz. Çünkü artık o da bir pisliktir. Çünkü olması gereken yerde değildir." Sonra hepimize dönüp ekledi: "Siz de hayatta bulunmamanız gereken yerde bulunursanız size de pislik muamelesi yaparlar. Hayatınızda olmaması gereken insanlar, olaylar veya duygular varsa onlar size zarar verir ve hayatınızı bir pisliğe çevirir. Bu yüzden her şey yerli yerinde olmalı. Çünkü her şey olması gereken yerde güzeldir."